Her şey ol deyince oldu, mekanı mekan içinde. O hak ile vücut buldu, zamanı zaman içinde.
Muhakkak ki biz sana apaçık bir fetih, açılım ihsan ettik. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar. Sana tüm nimetlerini hediye ederek sırlı yoluna dahil eder.
O Fettah'tır. Sonsuz nimetlerin, eşsiz güzelliklerin, bütün mutlulukların açılımını sağlayan. O Fettah'tır. Anlaşılmazları anlaşılır kılan, hikmetle hüküm verdiren. O Fettah'tır.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma.
İçimdeki güzelliği dışıma hakim kılan Allah'ım. Bir fetih verdi mi kula, bilişe, sezişe kavuşturan Allah'ım. Bilinmezleri bildiren, görünmezleri gördüren, gönül gözünü söz eden, varlığı dilerse açan Allah'ım.
Ayırma. Sararıp soldum döndüm
O varlık sahasındaki her şeyin bilgisine kavuşturandır Allah. Yetmez deyip muradıyla geleceği gördürendir Allah. Açılmaz denilen kapıyı ilahi gücüyle açtırıp zamanlarda, zeminlerde sefere çıkartandır Allah.
Seveceğiniz başka bir şey daha var. Allah'tan yardım ve yakın bir fetih, açılım. Müminleri Allah'ın kendisine inandıklarını müjdele.
İnsanı alim ederek aleme alamet ehli kılandır Allah. Adem'in bu bilişi hatrına meleği secde ettirendir Allah. Esmayı genetiğine emanet ettikten sonra fethali ihsan ederek yaratılışı deşifre ettirendir Allah. Ya Allah, Ya Fettah, Ya İlah. Yaratılan her şeyi Adem'in hizmetine sunup alemi ona kodlayan Rabbimsin. Sana geldim, sen bilirsin.
Fetih hali bahşettiğin kullardan olabilmeyi, bilgiyle uğraşmayı bırakabilmeyi, kendini açan varlığı dinleyip hakikatini sezmeyi, insanı anlamak için bir soru dahi sormadan çareler üretebilmeyi, kalplere merhem sürmeyi, dil ne duymak ister ise o sesi dillendirebilmeyi, söz verdiğin bu hale gönüllü yar olabilmeyi, muhteşem huzur halinin mazhariyetine ermeyi, gönlümü fethinle süsleyip başka gönüllere girmeyi diliyorum. Diler misin?
Eğer o ülkelerin halkları iman etseler ve sorumluluk sahibi olsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapılarını açardık.
Ey Allah'ım.